Farklı ülkelerin ürettiği covid on dokuz aşıları arasında biz tercihimizi özellikle inaktif aşıdan yana kullandık. Bunun düşük riskli ve daha etkili olduğunu yirmi dört Aralık'ta yaptığımız basın toplantısında açıklamıştım. Bu tercihimiz birçok kesimden eleştiriler almıştı. Ancak süreç bir kere daha haklı olduğumuzu gösterdi. Şu anda başta Avrupa Birliği olmak üzere birçok ülke inaktif aşıya yönelmiş durumda. Farklı ülkelerin ürettiği covid on dokuz aşıları arasında biz tercihimizi özellikle inaktif aşıdan yana kullandık. Bunun düşük riskli ve daha etkili olduğunu yirmi dört Aralık'ta yaptığımız basın toplantısında açıklamıştım. Bu tercihimiz birçok kesimden eleştiriler almıştı. Ancak süreç bir kere daha haklı olduğumuzu gösterdi. Şu anda başta Avrupa Birliği olmak üzere birçok ülke inaktif aşıya yönelmiş durumda.